Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike Global Offensive oynuyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağ alttan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Onlar o hediyeler ne ki? Evet. Şimdi ya. At! At! Yürü git lan! Bana yapma! Bana yapma! Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahımızı da çektik arkadaşlar. Sizlerle beraber. Oo! Oo! Bıçakladık beyler. Oo! Üçünü birden öldürdük. Oo! Abi, I am pro, pro, pro. Of. Oo! Bunlar ne oldu? Ha, kredi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir proluk. Üf, ne çakıyorum be. Oğlum, herkes bize geçiyor. Ne oldu lan gavat? Oğlum. Hah be, geçin abi valla. Ben geçemem valla, kusura bakmayın. Normalde geçerim. <gasps> Ananı. Ya ama senin yaptığın bu. Neyse. Haydi bakalım. Ne oluyor lan? Ah, korktum.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağ alttan da kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Konuşamadım özür gibi. Yani böyle like atın ve abone olmayı unutmayın. Ya abi. İnşallah arkadaşlar video falan kasmamıştır ya. Vallahi billahi çok korkuyorum. Aa, nasıl vurdu lan? Evet, yeni kelebek bıçağı Massimo falan aldım. İşte böyle.
I'm glad you came.
Arkadaşlar müzik çalınca ben susuyorum tabi. Sesimi duyamazsınız belki. Öldürdü. Kredisini alıyor. Bu kredi ne işe yaradığını ben de pek bilmiyorum arkadaşlar. Yani kafama göre bilmiyorum yani. O kredilerin ne işe yaradığını harbi gerçekten bilmiyorum. Yani çok değişik bir şey ama. O krediyle herhalde böyle ha evet. Arkadaşlar hani şu şeyler var ya. Pelerinler, hani arkanızdan böyle yürüyen bir şey oluyor. Ateşleriniz hani şey oluyor ya. Böyle yeşil yeşil atıyor. Onlar arkadaşlar. Yani şu ateşli yani arkanızdan böyle ya da silahınızdan böyle kurşunlar yeşil yeşil çıkıyorsa onları bunlarla alabiliyormuşsunuz. Onu da ben de yeni öğrendim. Hani yapma. Öldürdük. Şimdi.
Namussuz herifler!
Ha.
Aşağılık köpekler!
Hayvanlar, alçaklar. Ben de kendim vurdum sandım ya. 2 vs 2. Evet, vs şey neydi, hemen kazanılınca oyunun anına bakalım. Hayır. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.